Fatih Hocam, yüz germede cerrahinin etkili olamadığı, yetersiz kaldığı durumlar nelerdir?
Öncelikle yüz germe ameliyat ihtiyacı olan hastalarımızda muayene esnasında hangi bölgelerde problemi var onu bir değerlendirmek gerekiyor. Yüzü değerlendirdiğimiz zaman en üst tarafta cildimiz mevcut. Onun altında cilt altı dokusu, kas dokuları, dar fasya dediğimiz yapılarımız var, yağ dokularımız var, yağ petlerimiz var. Daha derin dokuda ise kemik dokumuz var. Yaş ilerledikçe bu yapıların hepsinde farklı problemler olabilmektedir ve bu problemlere yönelik işlemler yapılıyor. Yüz germe ameliyatlarında özellikle genellikle kulak önünden yapılan, kulak arkasına uzanan bir kesiyle yapılıyor ve bu bölgeden girilerek cilt altında dokuların sıkılaştırılması işlemi yapılıyor. Sonrasında da fazla cilt o bölgeden çıkartılıyor. Şimdi bu ameliyat esnasında yapılan işlemler daha çok cilt ve cilt altı dokulara yönelik işlemler. Fakat cilt yüzeyinde eğer bir problem varsa, işte ince kırışıklıklar olsun veya lekeler olsun, o tarz durumlar ne yazık ki cerrahiyle düzeltilebilecek işlemler değildir. O yüzden bu bölgelerin farklı medikal yöntemlerle veyahut da lazer uygulamalarıyla tedavileri yapılabiliyor. O tarz durumlarda da genelde cildiye danışıyoruz.
Peki hocam, dermatolojik olarak durumlarda sizler ne yapabiliyorsunuz?
Genelde hastalar zannediyor ki yüz germe cerrahisi sonrası ciltleri tamamen pürüzsüz, porselen gibi olacak, herhangi bir kırışıklıkları kalmayacak. Ama maalesef durum böyle değil. Cerrahi doku sarkmalarını, fazla dokuyu alarak bölgede daha gergin bir cilt görüntüsü sağlıyor. Ancak yüzeyde oluşan ince kırışıklıklar, oturmuş lekeler, hastanın cildindeki hasar ve hacim kayıpları gibi durumlarda cerrahi tek başına çözüm olmuyor. Hacim kayıplarında bazen cerrahi esnasında yağ enjeksiyonları yapılabiliyor. Eğer yapılamamış ya da mevcut yapılan yağ enjeksiyonu yeterli bir dolgunluk sağlamamışsa biz bunlarda ek olarak dolgu uygulamaları yapabiliyoruz. Hyaluronik asit içeren dolgularla genelde hacim düzeltmeleri, onun dışında mineral dolgular ya da çeşitli biyolojik dolgularla ciltte gerginliğin sağlanması, ciltteki kolajen yapısının onarılması sağlanabiliyor. Yine mezoterapilerle yüzeydeki ince kırışıklıkların azaltılması, cildin kolajen yapısının uyarılması, leke problemlerinin azaltılması sağlanabilir. Bunun dışında cihaz bazlı işlemlerle radyo frekanslar olsun, Q-switch lazerler olsun, fraksiyonel ablatif lazerler olsun, kırışıklık tedavileri, leke tedavileri yapılabilir. Üst yüz bölgesi kırışıklıkların tedavilerinde de genelde botulinum toksin uygulamaları mutlaka tedavimize eşlik etmektedir.